Merhaba arkadaşlar, bugün Kuşadası Davutlar'dayız. Kuşadası Davutlar'dayız. Burada on tane villa var ama klasiklerin dışında gerçekten bittikten sonra bu benim alacağım ev diyeceksiniz. Battal abi sana da selam. Sana önerdiğim, daha önce attığım video, kısa video bu. Ee, bazı ekstraları da var. Sahibi burada, bahçesi çok geniş, denize de yakın. Birçok ekstrası var. Yerden ısıtması da var. Bir tanesini, hepsi için değil, fiyatlar normal üç milyon beş yüz ama bir tanesini üç iki yüz elli bine vereceğim dedi. Değil mi Mert? Baban öyle dedi. Dolayısıyla bahçeleri geniş, beni tanıttığım evlerde birçok evden daha farklı görüyorum. Tabii gelip yerinde baktığın zaman Battal abi sen daha iyi karar verirsin. Biz böyle bu cepheden alalım. Sonra evin içinde özetleyeceğiz. Kanalımıza yüklüyoruz. İşte bilgilendirmiş oluyoruz sizi. on tane villa ortak bir havuza ortaktır. Ortak bir havuzu var. Tabii bu bittikten sonra aidatlar vesaire onlar ancak yönetim kurulu oluşacak, belirlenecek. İşte bu da Erzurumspor böyle renkleri. Diğer tarafta sarı var, bordo var. Efendim ben söyleyeyim, burada fıstık yeşili var. Biz size biz size bu evi göstereceğiz değil mi Can? Bu evi göstereceğiz. Bu köşedeki evi göstereceğiz. Bu biraz toparlanmış, diğerleri hala inşaat halinde. Şimdi Mert dedi ki burada genelde onun dediği gibi diyeceğim. Marinalarda böyle ahşap oluyor ya buralara. Üstüne bir de pergüle gelecek değil mi? Buraya ahşap dış mekan, dış mekan suya dayanıklı ahşap bir döşeme gelecek. İçeriği de göstereceğiz. Yerden ısıtmalı. Pergüle de gelecek değil mi buraya Mert? Evet Battal abi, Mert de burada bahçe geniş, peyzaj olacak. Peyzajdan sonra gerçekten mükemmel bir yer olacak. Şu anda üç iki yüz elliye hani ben geziyorum işte Didim'de, Kuşadası'nda, Bodrum'da, Güllük'te gösterdiğim evlerin içinde bu şu anda artan inşaat maliyetlerine rağmen gerçekten fırsat diyebilirim. Artık hesap kitap sizin. Evet, peyzaj bittikten sonra evin albenisi daha güzel olacak. Dış cepheye de böyle mermer yapmışlar. Üstte muhtemelen bunlar bims yapmışlar. Su bazlı bir sıva kullanmışlar. Evet. Bahçe oldukça geniş yani. Bahçe baya geniş. Ee, Mert bir şey soracağım. Sanırsam araç içeri giriyor mu?
Giriyor. Burası otopark.
Heh, otoparkı da söyleyelim. Araç da evin önüne kadar geliyor. Zaten bir ada içine yapmışlar. Yani söz konusu on villamız bir ada içine. Dört tarafı yol. Dört tarafı yol. Ee, bu taraftan gelebilirsiniz. Buradan gelebilirsiniz. Bence bu evi alan bu üst taraftan gelir. Evi böyle özetleyelim. Panjurları var. Yerden ısıtma. Denize yakın, akıllı ev. Pergülesi yapılacak. Birazdan göstereceğiz. Müstakil gibi. Bakın gel.
İşte araç buradan gelecek. Sevgili arkadaşlar, buradan da bu bu mimarlar çizince bu hesap kitap oran orantı anlamında e, burayı böyle müstakil gibi yapmışlar. Müstakil gibi yapmışlar. Üstte de bir teğet o hesaplamayla ilgilidir. Ve şimdi biz çelik kapıdan, tabi bittikten sonra evin hali bambaşka olacak. Merdivenler de ahşap, mutfak gayet kaliteli. Odanın bir tanesi ebeveyn banyoluydu değil mi? Battal abi sahibi de burada. İşte artık ölç, biç, gelip kendi gözünle mi görürsün, nasıl yaparsan. Gel, gel Can. Şöminesi de var. Yani bu tarz evlerde şömine çok ender olur. Evet, biraz yakından gösterelim. Burası da sevgili arkadaşlar, biz bir abimize özetlemeye çalışıyoruz. WhatsApp'tan kısa kısa gitmiyor. Dolayısıyla siz de görmüş olursunuz. Burada on tane ev var. Bir tanesine kıyacaklar. Normal üç milyon beş yüz, bir tanesini üç iki yüz elliye vereceğini söyledi Arif abi. Mutfağımız burada. Kulpları görüyorsunuz böyle bronz. Evyemiz burada. Efendime söyleyeyim. Ocak burası. Buzdolabı burası. Bir tane böyle ada mutfağı andıracak bir servis masası var. Çekmeceler de gayet güzel. Mutfak, lake mutfak. Evet, amasörleri belli ki kaliteli. Üstüne de ahşap mermeritten daha kaliteli, daha albenisi olan bir servis masası yapmışlar. Burada da bir ayak yolu var. Türk Dil Kurumu'nda ayak yolu da böyle V C H L ile eş anlamlıdır. Geç oraya, geç salonu bir daha göster. Evet. Salon kullanışlı. Karşıda da şömine var. Sevgili Can, e, asma tavanlarda orada led ışıklar olacak. Yerler granit ve yerden ısıtması var. Evet, şimdi geç buraya Can. Bir de şömineyi kadrajımıza alalım. Şömineyi kadrajımıza alalım. Evet, tam buraya geç, biraz çömel. Doğramalar Vinsa doğrama. Granitler yüz yirmiye altmış. Yerden ısıtma defalarca tekrarlamak istiyorum. Şöminemiz de burası. Evet. Bu diğerlerine göre toparlanmış. üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Ve buraya da T V ünitesi tasarlanmış. Klimanın bütün boruları hazır. Sadece beyaz eşyacıdan klimanızı aldığınız zaman sadece montajı var. Zemin katı özetlemeye çalıştık. Ve merdiven altında salona bakmıyor. Biraz daha gizlenmiş bu labirentlerde. Bu lavabonun olduğu yer. Burada da bir depo var. Ve burası da klozet. Evet, kapılarda görüyorsunuz. Bütün kapılar panel kapı. Görmüş olduğunuz standartların daha üstünde. Ee, İç kapılar, dış kapılar renkleri uydurmaya çalışmışlar. Ve döndük. Değerli arkadaşlar, bunların üstündeki ahşaplar gelecek. Bunlar yanaklarına, rıhlara granit kullanmışlar. Rıhları da orada çizilmesin diye montajını biraz yavaştan yapacaklar. Ve şimdi çıkıyoruz. Zemin üstü birinci kata üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Bir tane banyomuz burada var. Bir tane oda burada, ebeveyn banyolu. Bir oda burada var, bir tane de orada var. Yani banyonun bir tanesi burada, bir tanesi bu odanın içinde. Durum bu. Şimdi geç buraya, bir koridorda özetleyelim. Evet, spotçu çalışıyor. Heh. Gel, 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 gel. Gel şurayı da bir göster. Merdiven kovası da hem binanın dış cephesinde estetiklik yaratıyor, hem de aydınlatma. İçine de karolaj koymuşlar. Çift camların içine. Ve geldik birinci odamızı özetleyelim. Oda bir, ebeveyn banyolu, önünde de bir balkon var. Dediğim gibi yerden ısıtmalı, üç milyon iki yüz elli bin T L. üç milyon iki yüz elli bin T L. Battal abi ilk sunduğum zaman keşke düşünseydin, o zaman daha iyi olacaktı. Ve önünde de bir balkon var. Balkon korkulukları yine ahşap. Evet, balkonumuzu da gösteriyoruz. Önüne pergüle gelecek. Bu da balkon. Ve yüzümüzü tekrar odamıza çevirip odayı iyice kadrajımıza alalım. Bu oda bir, iki tane oda daha var. Yerden ısıtmalı. Kuşadası Davutlar'da. Ve sevgili Can, gel bu banyoyu da göster. Diğer banyo daha büyük. Klozet orada, Hilton dolap burada. Geç oraya, duşakabini de gösterelim. Geç. Banyonun penceresi de güzel, granitler fena değil. Buraya da işte deodorant, şampuan oraya konmak için, koymak için. Burası da duşakabinimiz. Yerlerdeki çiniler fena değil, gayet güzel. Evet, birinci oda ve içinde banyo olan odayı gösterdik. Şimdi geldik ikinci odayı gösterelim. Oda iki, üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Bu da ikinci odamız arkadaşlar. Oda metrekareleri fena değil. Binanın dış görüntüsü, estetikliği harbiden güzel. Evet, granitler de kaliteli. Dikkat et Can. Ve geldik üçüncü odamıza. E, üçüncü oda güzel de keşke açsaydık. Yerden ısıtması var. Bu da üçüncü odamız. Muhtemelen yatak buraya konulur. Buraya da bir yüklük, büyük bir gardırop girer buraya. Bu da üçüncü oda. Şimdi son ne kaldı? Bir banyo kaldı değil mi Can? Banyoyu da özetleyelim. üç V C iki banyo. Ve geldik. Burası tekrar duşakabinimiz. Tekrar buraya şampuan, sabun vesaire. Evet. Duşakabinimiz bu. Şimdi sen geç duşakabinin içine. Sevgili Can.
Ürünler vitra kullanmışlar. Buraya çamaşır makinesi, bura termosifon yeri, termosifon yeri ve burası da Hilton dolap arkadaşlar. Ee, duvarlara beyaz granitler kullanmışlar. Evet. Ve yerde de çiniler, klozet karşıda. Oldukça ferah, geniş bir banyo. Şimdi döndük. Bu oda ebeveyn banyolu. Bu oda ebeveyn banyolu. Bu normal. Burada da bir oda var. Merdiven kovası da iyi. Ahşap üstüne mermer değil de ahşap kullanıyorlar. Dışarıda işte pergüle var. Dış mekana yine ahşap. Bahçe geniş. Otopark evin önüne kadar geliyor. on tane villadan bir tanesi üç milyon iki yüz elliye verilecek. Diğerleri üç milyon beş yüz, hesap kitap birini uygun tutuyor arkadaşımız. Böylelikle burayı da özetledik. Davutlardan herkese selamlar. Battal abi sana da kucak dolusu saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın.